Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir sizlerle Arduino projesi çekmiyorduk. Bir müşterimizin isteği doğrultusunda bu devreyi hazırladım. Bugün sizlerle bu devrenin çalışma prensibinden, bu devrenin neye hizmet ettiğini anlatacağım. Basit bir devre ama bir o kadar da zor bir devre. Hemen lafı uzatmadan çalışma prensibine geçelim. Az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Burada bir Arduino Uno'muz var. Burada bir adet dokunmatik sensörümüz var arkadaşlar. Buradaki dokunmatik sensörümüzle buradaki LED'imizi biz kontrol edeceğiz. Tabii ben buraya örnek amaçlı bir LED diyorum ama siz burada bir evin aydınlatmasını, uzunca bir şerit LED'i veya başka bir şeyi kontrol edebilirsiniz. Yapacağımız işlem şu. Buradaki dokunmatik butona yapacağımız işlem şu şekilde arkadaşlar. Butona bir kere bastığımızda LED yanacak. Bir kere daha bastığımızda LED sönecek. Uzunca basılı kaldığımızda LED'in parlaklığı azalacak. Bir kere daha uzunca basılı kaldığımızda LED'in parlaklığı artacak. Tabi burada söz konusu LED olunca direkt Arduino ile sürebiliyoruz. Ama uzunca bir şerit LED'i veya bir yerin, bir bölgenin aydınlatması söz konusu olduğunda buradaki çekilecek akımı bu Arduino karşılamayacaktır. O yüzden burada ben bir adet BC547 transistörümüzü, NPN transistörümüzü kullanacağım. Buradaki transistörümüzle de simüle etmek amacıyla şöyle şerit ledimi süreceğim arkadaşlar. Buradaki kabloları kafanız takılmasın. Devrenin şemasını açıklamalar bölümüne detaylı bir şekilde atacağım, çizip atacağım. Öncelikle bir devreyi çalıştıralım. Tabi burada dokunmatik buton yerine siz herhangi bir push buton da kullanabilirsiniz. Yani şu şekilde bir buton da kullanabilirsiniz. Ben müşterimizin isteği üzerine dokunmatik buton kullandım. Ayrıca buradaki Arduino Uno yerine de boyutu küçültmek için Attiny kullanacağız. Arduino 13 kullanacağız. Tabi burada şerit ledimiz 12 voltta çalıştığı için direkt Arduino'dan besleyemiyoruz. Onun beslemesine de ayrıca şuradaki jumper kablolar yardımıyla yapacağım. Şu an devremiz enerjilendi. Çalışır vaziyette. Dokunmatik butona bir kere basıyorum. LED'imiz yandı. Bir kere basıyorum. LED'imiz söndü. Şimdi uzunca bir süre basacağım. Yani basılı kalacağım. LED'imizin parlaklığı azaldı. Bir daha basılı kalacağım. Arduino'muzun elektriği kesildi. Galiba şarjı az arkadaşlar. Tekrardan çalıştırdık. Basılı kaldım.
Işık şiddeti azaldı. Tekrar basılı kalıyorum. Işık şiddeti artıyor. 4 fonksiyonu bir adet buton yardımıyla yapıyoruz arkadaşlar. Ayrıca diyelim ki en son en düşük ayarda ledimizi kapattık diyelim. Tekrar açtığımızda en son hangi ayara getirdiysek ledimizi tekrar o ayarda açılıyor. Bakın en düşük ayarda açıldı. En yükseğe alıyoruz. Kapattık. Tekrar en yüksekte açılıyor. İstediğimiz ayarda getirip ledimizi kullanabiliyoruz. Kanalımı takip eden arkadaşlar var ise buna benzer bir butonu ben Çin'den getirtmiştim. Bir müşterimiz o butonun aynısını yapmamızı istedi. O butonun algoritmasını yazdım arkadaşlar. Daha küçük boyutlara bu devreyi küçülterek, tasarlayarak bir ürün haline getireceğiz. Bunun kodlarını şu an sizlerle paylaşamıyorum. Birkaç tüyo vereyim ama. Gerçi yapımı çok zor değil ama yeni başlayanlar için biraz kafa karıştırıcı, zor olabilir. Eğer bu devremizin kodunu, yazılımını isteyen arkadaşlar olursa açıklamalar kısmındaki mail yoluyla bana ulaşabilirler. Buradaki yaptığımız işlem delay fonksiyonunu kullanmıyoruz. Millis fonksiyonu ile buradaki aç kapı işlemlerini, butona ne kadar süre basıldığını hesaplıyoruz arkadaşlar. Buradaki amaç butona basma süresini hesaplamak. Eğer butona basma süresini hesaplarsanız gerisi gelir. Burada eğer bir saniyeden daha bir kısa süreyle butona basıyorsak burada LED'i aç kapı işlemi yapıyoruz. Eğer bir saniyeden daha uzun bir süre butona basılı kaldıysak LED'imizin ışık şiddetini ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani buradaki devre onun üzerine kurulu. Eğer siz burada bir LED çalıştıracaksanız buradaki bütün kabloları sökebiliriz. Mesela hepsini sökelim. Transistörümüzü de çıkarıyorum. Buradaki direncimizi de çıkarıyorum. Buradaki Arduino ile buradaki transistörü sürüyorduk. Araya bir adet de akımı sınırlandırmak amacıyla direnç koymuştum. Buraya direkt LED'imizi bağlıyoruz. Tekrar devreyi enerjilendiriyorum. Bakın. Aynı şekilde LED'imizi de sürebiliyoruz.
Yine üzülerek söylüyorum arkadaşlar. Kodu paylaşmak isterdim ama ticari bir amaç için yaptığımız için kodu paylaşamıyorum. Devre şemasını açıklamalar kısmına bırakacağım. Bundan sonra kanalımda Arduino tabanlı daha fazla proje videoları gelecek. Bunun için kanalımı takip edebilirsiniz. Eğer sizin de yapmak istediğiniz ama yapamadığınız, takıldığınız projeler var ise mail yoluyla veya yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Sizden ricam kanala destek olmanız adına kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Arduino projesinde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.